Burak Doğan. Mahallenin tanınan simalarından Çetin Hoca, bugüne kadar birçok vakayı çözmüş, sonuca kavuşturmuştu. Kendisine hadim, hüddam gibi lakaplar takıyorlar, özellikle manevi hastalıklar olan insanları getiriyorlardı. İster istemez bizler de içli dışlı olduk. Aynı mahallede oturuyor olmamız ve günün birçok saatinde karşılaşıyor olmamız bizi bu noktaya getirmişti. Kimi zaman ben de kendi üzerimde bir şeylerin olduğunu düşünüyordum. Zaman zaman gölgeler görüyor, görmediğim insanların adımı seslendiğini duyuyordum. Çetin Hoca'ya baktığım zaman sanki onu yıllar evvel, sanki on yıllar öncesinde tanıyor gibiydim. Yaşım henüz on dört olmasına rağmen. Anlam veremiyordum. İnsanların Çetin Hoca'ya gelerek iyileşiyor olmalarına, benim bu garip ruh halime, ne bileyim hiçbir şey canlanmıyordu kafamda. Onun evini çok merak ediyordum. Acaba içerisinde ne vardı? Hayal gücümü zorluyor ama bir şeylere benzetemiyordum. Çoğu zaman merakımın önüne geçemiyordum. Bu da onlardan biriydi işte. Günlerden bir gün Çetin Hoca'nın evinin önünden geçerken bugüne kadar hiç duymadığım çığlık sesleri duyar oldum. Önce inanmadım fakat sonra tekrar tekrar duyunca emin olabildim. Korkudan ne yapacağımı bilmiyordum. Çünkü bu çığlık insan çığlığı gibi değildi. Daha farklı. İnsan ve hayvan karışımı bir ses tonuydu. Ne olduğunu anlamadan oradan uzaklaştım. Yolu yarılamamıştım ki içimden bir ses geri dönmem gerektiğini söyledi. Fakat bu konuda emin değildim. Gidince göreceklerim hakkında hiçbir fikrim yoktu. Yine de dönmeye karar verdim. Çetin Hoca'nın evinin önüne geldiğimde az önce duyduğum sesten eser yoktu. Gayet sakindi etraf. Derken Çetin Hoca çıktı kapıdan. Beni mi aradın diye sordu. Hayır dedim. Hayır hocam, öyle geçiyordum. Biliyorum Kudret, içeri gir dedi. Fakat ne biliyordu? Anlam veremediğim şekilde Çetin Hoca'nın evine girdim. Evi gayet ferah, dışarıdan tahmin ettiğim gibi bir yer değildi. Televizyonun yanında sarımsı koltuğun üzerine oturdum ve hiçbir şey söylemedim. Neden orada olduğumu da bilmiyordum. Bugüne kadar çok can yaktığım gibi çok kişiye de iyiliğim dokundu. Elbet hepimiz yaptıklarımızın bedelini ödeyeceğiz. Er ya da geç, dedi ve mutfağa gitti. Söylediklerine anlam vermeye çalışıyordum. Fakat mantıklı bir açıklama yapamıyordum. Ben bunları düşünürken kapı çaldı. Çetin Hoca kapıyı açmaya gitti ve geldiğinde yanında bir hanımefendi ve bir de benim yaşlarımda çocuk vardı. Çetin Hoca bana dönerek eşim ve oğlum dedi. Ben şaşkınlığımı gizleyememiş olacağım ki cümlesine devam etti. Biliyorum. Zamanla her şeyi daha iyi anlayacaksın.
Ben ne diyeceğimi bilemedim. Sadece oturmaya devam ettim. Kendimi bildim bileli Çetin Hoca bizim mahallede oturuyordu. Ne eşi ne de çocuğu vardı. Gördüklerimin rüya olma olasılığı aklımı kemiriyor ama gerçekler gün yüzü gibi parlıyordu. Çetin Hoca'nın eşi ve çocuğu pür dikkat bana bakıyor, sanki orada olmamı istemiyorlardı. Ama neden konuşmadıklarını bilmiyorum. Çetin Hoca geldi tekrar içeri ve bana artık gidebilirsin dedi. Hiçbir şey söylemeden yavaşça kalktım. Evden nasıl çıktığımı hatırlamıyorum. Gördüklerime anlam vermeye çalışıyor ve birine söyleyip söylememem gerektiğini düşünüyordum. Çetin Hoca eğer evliyse bunca yıl neden bunu gizlesin ki? Ya da nasıl gizlesin? Anlam vermekte zorlanıyordum. Ertesi gün olmuştu. Artık Çetin Hoca'nın evinin önünden geçmeye korkuyordum. Mümkün olduğunca yolumu değiştiriyor veya bir şekilde orada bulunmuyordum. Ben parkın kaldırımında otururken uzaktan Çetin Hoca'nın oğlunun geldiğini gördüm. Yaklaştıkça bana baktığını görebiliyordum. Yanıma kadar gelip gözlerimin içine bakarak durdu. Bir süre hiçbir şey söylemedi ve sonra kafasıyla gel dercesine işarette bulundu. İlk başta gitmedim ve sonra neden çağırdığını merak ettiğim için istemsizce gitmeye başladım. Beni Çetin Hoca'nın evine götürdü. Neden sürekli bu eve geliyordum? Hiçbir fikrim yoktu ve nereye kadar gelecektim? Evin içine girdik. Çetin Hoca ve eşi metal bir kasenin etrafında oturmuş, içi su dolu kaseye bakıp duruyorlardı. Sanki kasenin içerisinde su haricinde birçok şey vardı da bir tek suyu görebiliyordum. Eliyle otur dercesine işarette bulundu. Çetin Hoca'nın yanına oturdum. Bana görüyor musun diye sordu. Neyi görüyor muyum dedim. Kendini dedi. Anlam veremedim. Kasenin içinde suya yansıyan yüzlerimizden başka bir şey yoktu ki bunu herkes görebilirdi. Kardeşin neden öldü Kudret, merak ediyor musun diye sordu bana. Hayal meyal hatırladığım kardeşimin ölümü de hayal meyal anlatılmıştı. Evet, merak ediyorum dedim ama istemsiz bir şekilde. Suya bak dedi ve ben suya odaklandım. Kardeşimin beşiğinde aniden ağzından köpükler gelerek fenalaştığını gördüm. Daha sonra odaya giren annemi, çığlıklar atarak kardeşimi kucağına alıp evin dışına koşuşunu izledim. Sokakta annemin yanına koşan kendimi, neler olup bittiğini anlamaya çalışan kendimi gördüm. Sonra ambulansın gelişini, annemlerin hastaneye gidişini ve ellerinin boş dönüşlerini. Tüm bunları zaten hayal meyal hatırlıyordum. Neden şimdi yeniden önüme çıktı bunlar? Neden bugün? Neden ben? Neden? Neden? Neden?
Oğlum, annenin ve babanın hakkında bilmediğin çok şey var, dedi bana kısık bir ses tonuyla. Tamam ama neden bana bunları söylüyor olabilir? Kardeşimin ölümünden uzunca yıllar geçmesine rağmen neden şimdi bunları konuşuyor olabiliriz? Genç kızlık dönemlerinde annenin musallata uğradığını anlattılar mı sana? Henüz babanla evlenmeden önce bana geldiler. Annenin aşık cini vardı ve bu aşık cinin kendi soyundan yetmiş, diğer cinlerden yedi yüz yardımcısı vardı. Böylesine güçlü bir cin ile daha önce karşılaşmamıştım. Annenin kurtulması için onlarla bir anlaşma yaptım. Annenin kanından ilk çocuk onlara kurban olacak, ikinci çocuk onlara hizmet edecek diye. Fakat cinler ilk anlaşmanın sonrası anlaşmayı bozdular. Kardeşinin ölümünden sonra durmadılar. Rahmetli ninen, rahmetli teyzen de bunlara kurban gitti. Fakat yapılan anlaşma ve yazılan tılsımlar gereği sen onlardan birinin kanını taşıyorsun. Ve bu taşıdığın kan onların soylu olanlarından. Sana zarar veremezler ama sen onları durdurabilirsin. Bunları sana anlatmam yasak ama başka seçeneğim de yoktu. Bunu durduramazsan daha çok kişi ölecek. Bu durum karşısında ne yapacağımı bilmiyordum. Polise gitmemiz gerektiğini söyledim ama bunun çözüm olmadığını söyledi. İyi ama ben ne yapabilirdim? Daha on dört yaşında bir çocuktum. Cinler hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Az önce Çetin Hoca'nın bana anlattıklarının bile doğru olduğu kesin değildi. Ona neden inanmalıydım? Ya yalan söylüyorsa? İyi ama niçin yalan söylesin? Daha önce cinlerin enerji varlık olduğunu duymuştum. Ama onların kanını taşıdığımı söyledi. Bu nasıl bir kan? Nasıl bir bağ? Kısaca bu nasıl olur? Tüm merakımı gidermemin tek bir yolu vardı. Çetin Hoca'nın söylediklerini yapmak. Ertesi gün olduğunda bir gün önce yaşadıklarım gözümün önünden gitmiyordu. Olanları anneme anlatmak, daha doğrusu sormak istedim. Ama bunun iyi bir fikir olacağından emin değildim. İçimden bir ses Çetin Hoca'nın yanına gitmem gerektiğini söylüyor, bir yanımda bundan korkuyordu. Ne yapmam gerektiği hakkında hiçbir fikrim yoktu. Sadece Çetin Hoca'nın yanına gitmek istiyordum. Sanki bir şey beynime hükmediyor ve ayaklarım istemsiz bir şekilde Çetin Hoca'nın evine doğru gidiyordu. Eve vardığımda ben kapıyı çalmadan kapı kendiliğinden aralandı. Çocuğu açmıştı kapıyı. Sanki geleceğimden haberleri varmış gibi. Evin salonuna girdim. Çetin Hoca yerde oturmuş, önünde metal bir kase ve yanında iğne iplik vardı. Hiçbir şey söylemedim. Garip bir şekilde Çetin Hoca'nın yanına oturdum.
Bana elini uzat dedi. Uzattım. Sol işaret parmağıma iğneyi batırdı ve daha sonra parmağımı suya sokmamı istedi. Suya sokup içinde bekledim bir süre. Kalkabilirsin dedi bana. Ben de kalkıp koltuğa oturdum. Neler olduğunu bilmiyordum. Çetin Hoca'nın açıklama yapmasını bekliyordum. Eşi ve çocuğu karşımda oturmuş, öylece bana bakıyorlardı. Bak oğlum, şu an neler olduğunu anlamıyor olabilirsin. Ama zamanla daha iyi anlayacaksın. Merak ediyorsun biliyorum. Öyleyse açıklayayım. Eşimi ve çocuğumu sadece sen görebiliyorsun. Onlar bu alemden değiller. Eşimin adı Muhfiş, oğlumun adı Heznaşiş. Güçlü bir kabileye mensuplar. Bundan önceki ömrümü nasıl yaşadıysam, kalan ömrümü de aynı şekilde yaşamaya devam edeceğim. Seni buralara kadar yormamın tek bir nedeni var. Zamanında yapılan anlaşma. Cinlerle olan anlaşma gereği on altı yaşına girdiğin andan itibaren onlara hizmet edeceksin. Gerek köle, gerek hüddam olarak o alemle bir bağlantın olacak. Kanındaki asillikten dolayı kölelik sana pek uygun görünmüyor. Onun için bir hüddam olacaksın. Ben öldükten sonra bile eşim ve çocuğum sana yardım etmeye devam edecekler. Ta ki sen ölene kadar. Çetin Hoca'nın yanından ayrılmıştım. Eve giderken söylediklerini düşünüyor, neler yapmam gerektiğini bulmaya çalışıyordum. Ben doğmadan önce yaşanan bu olayda benim rızam olmadığı kesindi. Cinlerle bir bağ olsun istemiyordum. Ama olmuştu bir kere. Önemli olan bundan sonra ne yapacağımdı. O konuda da hiçbir fikrim yoktu açıkçası. Belki de korktuğum gibi olmaz, benim için her şey daha güzel olabilirdi. Belki de tahmin edemeyeceğim kadar kötü, her iki ucu keskin bıçak hangi tarafından tutacağımı bekliyordu. Her ne kadar Çetin Hoca'yı çocukluğumdan hatırlıyor olsam da, hatırlamadığım kadarı ve hatta bilmediğim kadarının fazla olduğu kesindi. Bunları öğrenmenin, gerçeklerle yüzleşmenin zamanı gelmişti sanırım. Artık Çetin Hoca'nın oğlunu kendi evimin içinde bile görüyordum. Nereye gitsem benimle beraber geliyor ama bir türlü konuşmuyordu. Beni koruyor olmalıydı. Gerçi şu ana kadar böyle bir adımda bulunmadı ama bunun başka bir açıklaması yok gibiydi. Artık sık sık Çetin Hoca'nın evine gider olmuştum. İlk zamanlar kendimi alıkoymak istesem de son zamanlarda tamamen kendi isteğimle gidiyordum. Bu süre zarfında iyice alışmıştım Çetin Hoca'ya, eşine ve çocuğuna.
Yine günlerden bir gün Çetin hocalara gittiğim zaman bana "Bugün sana bir şey göstereceğim" dedi. Ne olduğunu çok merak etmiştim. Fikir yürütmek istemiyorum çünkü hemen hemen ne olacağı belliydi. "Buyurun hocam, ne göstereceksin?" dedim. Ürkek ve kısık bir ses tonuyla. Önce biraz durdu. Ardından gözlerimin içine bakarak "Essa, Essa, Essa" dedi ve gözlerini kapattı. Ne oldu hocam diye sordum. Ama bir şey söylemedi. Aradan on dakika geçmişti ki artık duyabileceksin dedi. Ne olduğunu anlamıştım. Ama emin olmak için sordum. Neyi hocam? Sustu ve biraz bekledi. Cinlerin sesini. Artık duyabileceksin dedi. Ve cümlesi tam bitmeden mutfaktan bir ses geldi. Kudret, Essa, Akşin, Şemlahin, Makşin. Bu ses bir çocuk sesini andırıyordu. Çetin Hoca'nın oğlu olduğunu düşündüm. Ses bu cümleyi tekrar ederek odaya girdi. İçeri giren Çetin Hoca'nın oğlu değildi. Yine onun yaşlarında ama daha esmer bir çocuktu. Kim olduğunu sormadan Çetin Hoca bana dönerek "O senin kardeşin, o alemdeki kardeşin" dedi. Şaşırmıştım. Dünyada bir kardeşimi kaybetmiştim ama cinler aleminden bir kardeşim olduğunu öğrenmiştim. Ne yapacağımı bilmiyordum. Kafam çok karışmıştı. Artık o da seninle beraber olacak. Ama bundan kimseye bahsetme dedi. O gün itibariyle Çetin Hoca'nın oğlu, ben ve kardeşim hep birlikte geziyorduk. Onlarla konuşabiliyor, iletişime geçebiliyordum. İnsanların onları göremiyor olmaları benim hakkımda türlü düşüncelere sebep olabilirdi. En iyi ihtimalle delirdiğimi düşünebilirlerdi. Ama artık hiçbir şey umurumda değildi. Bu durum beni iyice mutlu etmeye başlamıştı çoktan. Benim hakkımda konuşulan şeylerin haberlerini bana getiriyor, bilgi almak istediğim insanların yanına giderek haklarında bilgi veriyorlardı. Ben de bu sayede kime nasıl davranacağıma karar verebiliyordum. Şu an için iyi görünen bu durumun ileriki zamanlarda ne gibi kötü sonuçlara sebep olacağını bilmiyordum. Belki de hiçbir kötü şeye sebep olmazdı. Yaşamadan bilemeyiz. Aradan bir hafta geçmişti. Odamda uzanıp tavanı izlerken henüz bana isimlerini söylememiş olan Çetin Hoca'nın oğlu ve cinler alemindeki kardeşim odaya girdi. Acilen Çetin Hoca'nın evine gitmem gerektiğini, aksi takdirde Çetin Hoca'nın öleceğini söylediler. Sebebini soramadan apar topar Çetin Hoca'nın evine doğru yola çıktım.
Zaten evine vardığım zaman komşuların bağırış sesleri mahalleyi inletiyordu. Ben evin içine girmeye fırsat bulamadan ambulans görevlileri evin içine girip kapıyı kapattılar. Ne olduğunu anlamaya çalışmak yerine bizim çocuklara sordum. Onlar da bana Maritlerin insan içine indiklerini, insanlarla işbirliği yapan cinleri, cinlerle işbirliği yapan insanları, Allah ve şeytana ibadet eden insan ve cinleri öldürdüklerini söylediler. Sadece ateist inanca sahip insan ve cinlere zarar vermiyorlarmış. Peki bizim ne yapmamız gerekiyor dedim. Bana ifritler dediler. İfritlerle işbirliği yapmam bazı şeylerin önüne geçmeme sebep olabilirmiş. Bana bu konuda yardımcı olmalarını istedim. İfritler ile iletişime geçmem konusunda bana yardımcı oldular. Fakat ifritler anlaşma gereği benden bir insan bedeni kurban etmemi istediler. Bir insan bedenine ifrit cinlerinden biri girecek, o bedende hayatına devam edecekti. Bunun kim olabileceğini düşündüm. Daha sonra annem geldi aklıma. Ya da babam veya kim olabilir diye düşünmeye başladım. Zor bir karar olacaktı. Ama bunu yapmak zorundaydım. Daha sonra bu kişinin aileden biri olmamasına karar verdim. Mahalleden ya da komşulardan biri olabilirdi. Bakkalcı Rüstem amca geldi aklıma. Ama Rüstem amcanın anne adı lazımdı. Bunu nasıl yapabilirim diye düşünmeye başladım. Sonunda aklıma iyi bir fikir geldi. Cüzdanını çalacaktım. Cinni yardımcılarım bana bu konuda yardımcı oldular. Onlar insan kılığına girmiş, Rüstem amcayı oyalarken ben de Rüstem amcanın cüzdanını çaldım. Bir de ona ait bir çorabını çaldım. Daha sonra eve geçtik. Yapacağım işlemler hakkında hiçbir fikrim yoktu. Onlar bana gösterdi, ben de uyguladım. Ve bana üç yatsı geçmeden dileğin hasıl olacak dediler. Ben de beklemeye koyuldum. Ertesi gün olmuştu. Mahallede yine bağırış sesleri vardı. Hemen sokağa indim. Rüstem amcanın bakkalının önünde ambulans duruyordu. Oraya gittim ve çevredekilere ne olduğunu sordum. Sara nöbeti geçirdiğini söylediler. Daha sonra bir sedyenin üzerinde Rüstem amcanın ambulansa bindirildiğini gördüm. Gözleri yukarı doğru kaymış, avuçlarını iyice sıkmıştı. Bu iş oldu dedim. Artık bedeninde bir ifrit vardı. Ve maritler insanlara musallat olmaktan vazgeçecekler diye düşündüm. Benimkiler seninle görüşmeye gelecekler dediler. Bu gece yatsı ezanı sonrası ifrit kabilesi benimle görüşmek için gelecekmiş. Olur dedim ve akşam olmasını bekledim. Yatsı ezanı yeni okunmuştu ki sanki bir deprem oldu, ev yerinden sallandı ve ben kendimi yerde buldum. Bana geldiler dediler.
O an üzerimde yoğun bir baskı hissettim. Aşırı bir baş ağrısı, acayip bir yorgunluk çökmüştü üzerime. Pencereyi açmamı söyledi yardımcılarım ve açtım. Aniden içeri sayısını aklımda tutamadığım varlıklar girmeye başladı. Kimi insana benziyor, kimi buhar şeklinde, kimi hayvana benziyor, bir sürü çeşit varlık doluşmuştu odama ve daha fazlası da dışarıda bekliyordu. Aralarından çenesinde dört beş tel sakal olan, yarısı hayvan, yarısı insan görünümlü, iri yapılı olanı bana doğru geldi. Bizden dilek dile dedi. Ne istemem gerektiğini bilmiyordum. Ama ne istesem yapacak güce sahiplerdi. Artık benim hizmetime girmişlerdi. Sayıları o kadar fazlaydı ki tek seferde saymak neredeyse imkansızdı. İçinde bulunduğum durumdan ötürü ben de Çetin Hoca gibi hocalık, daha doğrusu hüddamlık yapmaya karar verdim. Ayrıları birleştirecek, cin musallatına uğramışları kurtaracaktım. İlk önce bunu yakın çevreme söyledim. Durumun anneme gitmemesi gerekiyordu. Korkmamaları için. Günlerden bir gün hasta bir kız çocuğuna bakmamı istediler. Yaşım gereği çok fazla ciddiye alamıyordum. Ama bu ilk tecrübem sayılabilirdi. Rüstem amca olayını saymazsak. Kızın anne ve babası beni kapıda karşıladı. Sen mi yapacaksın bu yaşta dedi ve alaycı bir ses tonuyla ekledi. Hadi gel bakalım. Evin içine girdiğim zaman onları görebiliyordum. Benim gördüklerimi benden başkası göremiyordu. Yanımda dokuz yardımcım vardı. İkisi başından beri benimle olan Çetin Hoca'nın oğlu ve kardeşim, diğer yedisi ise ifritlerdendi. Hastanın ellerini ve ayaklarını bağlayıp yatağa yatırın dedim. Anne ve babası derhal dediklerimi yapmaya başladı. Onlar odanın dışına çıkmaları gerektiğini söyledim. İlk başta tereddüt etseler de daha sonra dediğimi yaptılar. Yardımcılarıma musallat olan cinleri tutmalarını ve oluşturduğum çemberin içine sokmalarını istedim. Ben bunları söylüyordum ama nasıl söylediğimi ben bile bilmiyordum. Sanki ilk kez değil de daha önce çok kez yapmış gibiydim. Oluşturduğum çemberin içine hapsolan üç cin yine benim yakmış olduğum ateş ile yandılar. Onları öldürmüştüm. İlk kez böyle bir şey yapmıştım. Aradan on dakika geçti geçmedi, hasta kız kendine geldi. Ellerini ve ayaklarını çözdüm. Daha sonra benimle yürümesini istedim. Birlikte salona geçtik. Artık kız kendine gelmişti. Ailesi şaşkınlık içinde bir bana bir de kızlarına bakıyorlardı. Kurtuldu şükür. Ona verdiğim duaları yirmi bir gün boyunca uygulayın. Boynuna taktığım muskayı da ömür boyu çıkarmasın. Dedim ve evden ayrılmak için kapıya doğru yöneldim. Babası peşimden koştu ve cebime bir şeyler sıkıştırdı. Sonra evden ayrıldım.